Merhabalar, ismim Resai Karabulut. Yürüyüş parkurundaki fotoğrafla bu ödülü kazandım. Çok mutluyuz. Açıkçası fotoğrafı çekeceğimiz esnada bir konsept belirlerken, bir hikaye belirleyeceğimiz zaman konu bizim evlerde yaşamdı. Bizim evlerin her yerinde yaşamın her rengini görebiliyorduk. Seçim yapmakta çok zorlandık. Son zamanlarında spor aktivitelerine önem veren bizim evleri yürüyüş parkurunda fotoğrafı çektik. Biz yarışmaya katılmaktan, burada fotoğraf çekmekten, bu etkinlikte yer almaktan çok mutlu olduk. Bizim evlerin bu mutluluğunu paylaşmaktan çok mutlu olduk. Diğer fotoğraflar, yani kazananların yanı sıra bütün fotoğraflar çok güzeldi. Herkesin emeğine sağlık. Bizim evlere de teşekkür ediyoruz.
Bizim evlerde oturmaktan mutluyuz.
Adım Numan Yar, avukatım. Bizim evlerde evlendiğim günden beri oturuyorum. Evlenmeden önce de burayı tercih etmemizin nedeni çok uzun araştırdık. Buranın yeşillikleri, buranın sosyal imkanları, buranın aile hayatına olan uygunluğu bizi cezbetti en doğru ifadeyle. O nedenle burayı tercih ettik. Çok memnunuz. Fotoğraf yarışmasını duyduğumuzda, Bizim Evler'de Yaşam konulu fotoğraf yarışmasını duyduğumuzda biz de katılmak istedik. Çünkü bizim evlerde komşuluk ilişkileri çok gelişmiş bir halde. Birlikte sosyal etkinlikler sürekli yapılıyor. Bunlarda yer almaktan, katılmaktan, komşularımızla olan diyaloglarımızı geliştirmekten çok mutluyuz. Bizim Evler yarışmayı düzenleyen ekibe teşekkür ediyoruz. Tüm fotoğraflar da güzeldi. Arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz. Katılan herkesi de tebrik ediyorum. Teşekkür ederim böyle bir hediye için.
Merhabalar, ismim Elif Duman. Bizim Evler 2'de oturuyorum 6 senedir. Huzurla yaşıyoruz. Böyle bir yarışma olduğunu gördüğüm zaman ben de bir fotoğrafçı olarak çok heyecan duydum ve katıldım bu yarışmaya. Ve mansiyon ödülünü aldım, bisikleti aldım.
Sevindim. Ödülü ben <laughs> kullanacağım şu an için. Zaten istediğim bir ödüldü. Konsept çekerken kuzenimle çektik konsepti. Kendisi zaten hamile çekimleri, bebek çekimleri yapıyorum ben. Bizim Evler 4'te konseptimizi oluşturmuştuk. Çok keyifli bir çekim olmuştu. Ve o fotoğrafta da kazanmam ayrı bir sürpriz oldu benim için. Kendi mesleğimle yapmış olduğum bir fotoğraf üzerinden kazanmış oldum. Bu da beni çok mutlu etti, sevindirdi. Çok teşekkür ediyorum Bizim Evlere ve bu organizasyonların devamını diliyorum.
Ben Terim, Bizim Evler 6'da yaşıyorum. Ailemle yaşıyorum. Ben Yemenliyim. Bizim Evler 6'da olmaktan çok mutluyum. Bir de o yeri çok seviyorum.
Merhabalar, Bizim Evler 6'da oturuyorum. Fotoğraf yarışması vardı. Ona katıldım. Huzur, mutluluk bir yer. Ağaçlık, yemyeşil mekanlar. Bizim Evler 1'den 7'ye kadar çok güzel. Ortamı da çok iyi. Peyzaj konusunda olsun, ailevi olsun, her konuda desteği var. Bizim evlerde olmaktan mutluluk duyuyorum. Çok teşekkürler hediye için de.